Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. İtalya Serie A Ligi'nde dev bir maç var. Derbi tadında Napoli Juventus maçı var arkadaşlar. Bugün akşam saat e, yirmi iki kırk beşte, üç Mart Pazar günü yirmi iki kırk beşte akşam e, Napoli Juventus maçı oynanacak Napoli'nin evinde. Gerçekten güzel bol gollü bir maç bekliyorum. Akşamki maç içinde skor tahminlerinizi yorumlarda yazın. Ee, benim skor tahminim iki bir Napoli. Sizin ee, tahminleriniz nelerdir arkadaşlar? Yorumlara yazın akşamki maç için. Gerçekten güzel bir maç olacak. Günün maçı videosu arkadaşlar isteniyor. Ben de bu tarz önemli maçları e, artık video videosunu çekme kararı aldım. Diğer liglerde de sadece Süper Lig'de yapıyordum. Artık diğer liglerde de yapma e, gereği duydum arkadaşlar. Eğer izlenirse devamı gelecek. Yani e, işte Barcelona Real Madrid olur. Aynı gün o maç videosu inşallah bir aksilik çıkmazsa gelecek. Bugün kanalımda Beşiktaş Galatasaray maçında günün maçı videosu geldi. O maçı da mutlaka, o videoyu da mutlaka gidip izleyin. Şimdi takım yönetimini arkadaşlar e, çok değiştirmedim, ellemedim diye diyebilirim hatta. Kvaratskhelia, Osimhen, Politano, Di Lorenzo, Rahmani, Nathan, Mario Rui, Meret, Lobotka, e, Zambo Anguissa ve Peter Zielinski. Yedeklerde Raspadori, Simeone, Dendoncker, Ngone, Traore, Ostigard ve Lindstrom. Kadro dışı falan böyle arkadaşlar. Napoli'nin kadrosu bence böyle çıkacaklar sahaya. Bakalım. Yani aşağı yukarı böyledir. Oyna diyelim. İlk yarıyı Napoli, ikinci yarıyı da Juventus olarak oynayacağız ki e, asıl skoru bulmuş olalım. Haydi bakalım. Serie A'da, İtalya Ligi'nde dev maç. İki ezeli rakip karşı karşıya gelecek. Bakalım Victor Osimhen görüntüde. İşte Napoli'nin dünya yıldızları, kaptanlar Di Lorenzo ve Danilo. Ve dev maç başlıyor. Napoli Juventus karşı karşıya. Arkadaşlar günün maçı videoları dediğim gibi daha devamını istiyorsanız ee, kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterli. Haydi bakalım. Kostic. Kenan Yıldız oynuyor mu acaba bu arada? Koymuşlar mı ilk on bire? Evet var. Kenan Yıldız da var. Bakalım akşamki maçta olacak mı? Vlahovic. Büyük hata. Nathan. Nathan'la geliyor Napoli. Nathan'ın pası Osimhen'e. Osimhen ilerleyemedi.
Dünya klası zorluğunda oynuyorum. Bu arada Napoli biliyorsunuz E A F C yirmi dörtte lisanssız. Lisansı e-futbolda. O yüzden formalar, amblem böyle, bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Orta! Oo, bomboş. Az daha gol oluyordu. Kvaratskhelia. Son zamanlarda Kvara ve Osimhen'in formu da yükseldi bu arada. Kvara, Victor Osimhen geçti rakibini. Osimhen kaleci de geçti. Vuruşu yok mu? Zielinski son anda müdahale. Keşke Osimhen'le orada vursa mıydık? Dikkat çeken oyuncu Victor Osimhen. Şimdi Politano. Pası Locatelli. Kenan Yıldız'a top geçmedi. Nathan De Souza.
Got a great shot on him. His movement is excellent, and in one v one situations, you always expect him to score.
Mario Rui. Kvara. Osimhen döndü. Vurdu. Şenzi. Şenzi. Güzel kurtarış. Napoli evinde baskılı başladı taraftarı önünde. Politano. Politano direkten döndü. Politano.
Well, they're certainly getting closer.
Matteo Politano İtalyan oyuncu.
You just sense that the goal is coming. They're playing so well at the moment.
Müthiş bir plase, üst direkten döndü. Napoli çok baskılı başladı. Zambo Anguissa vuracak mı? Zambo Anguissa düzeltti topu. Pasını verdi Matteo Politano. Çekti sağına, sağ ayak vuruş. Zambo Anguissa. Gerçekten o kadar tempo, tempolu ki bir dakika susamadım.
Well, it has to come soon. They're creating so many chances.
Napoli çok etkili başladı mücadeleye.
Just listen to the noise inside here.
İşte bakın. Siz eğleniyor musunuz bu arada bugünün maçı videolarımda arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yani E A C'nin bu Serie A, La Liga işte bunlar lisanslı olduğu için arkadaşlar şu skor tabelası falan o kadar iyi ki oynaması çok zevkli. Politano ortası, kafa, üstten out. Di Lorenzo. Napoli çok yokladı. Direkten döndü. Şenzi, Şenzi çıkardı. İnanılmaz. Ya, Napoli bence arkadaşlar gerçekte son zamanlarda, son maçta altı bir falan kazandılar. Ben Napoli'ye inanıyorum. Bence maçı iki bir alacaklar. Çünkü ilk beşe girmeye, girmek istiyor Napoli. Yani Juventus da son zamanlarda bir düşüşteydi. Son yendiler falan ama çok gol de yiyorlar son zamanlarda. O yüzden bence Napoli maçı iki bir alacak. Sizin skor tahminlerinizi de bekliyorum. Cambiasso. Cambiasso. Maç bir dakika durmadı bu arada. Kvara. Victor Osimhen. Bremer. Topu hemen kaptı. Osimhen'in kontrolü bir tık kötüydü. Cambiasso, McKennie, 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 Zielinski, Kvara, Victor Osimhen, Kvaratskhelia, Kvicha Kvaratskhelia vuracak. Üstten out.
Did it?
Well, the less said about that, the better, because that's a really poor attempt in the end.
Kvaratskhelia. Golleri var oradan ama istediği vuruşu yapamadı.
Well, the stats tell you everything. The finishing just hasn't been good enough. They've controlled much of the game, but they need to start taking some of these opportunities.
yedi şut bir isabet, bir şut bir isabet Juventus. İstatistikler de az önce ekranlardaydı. otuz altı dakikada istatistikler böyle.
Cambiaso. Vlahovic.
Napoli bayağı hızlı başladı mücadeleye. Şimdi Vlahovic, Juventus top kayıplarına devam ediyor.
Very alert defending to cut off the supply.
İkinci yarıda dediğim gibi Juventus'u ben oynayacağım. Bakalım ne, neler olacak o zaman.
Kostic.
Kostic. Kostic, Filip Kostic'ten McKennie. Weston McKennie. McKennie.
Tremendously strong in the tackle.
Giovanni Di Lorenzo ve korner.
This could be a chance for Juventus to take the lead.
Juventus bir korner daha kazandı.
They have a corner. Going short.
Locatelli, Kostic. Kostic'ten büyük bir hata.
Well, great read there to intercept.
Kvicha Kvaratskhelia. Kontratak şansı Napoli adına. Kvara Osimhen'i gördü.
Osimhen.
Victor Osimhen. Ay! Mükemmel. Harika bir gol. Victor Osimhen. Dev maçta mükemmel bir gol attı Victor Osimhen. O neydi? O neydi?
Here it is again, and the pace in which they play forward is devastating.
Victor Osimhen inanılmaz bir gol attı.
It's so hard to defend against, but there's still plenty to do from here.
Dalan şut bu. Ne bu?
He hits it so well, lots of pace, lots of power, and the keeper just can't find the time.
Of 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 of. Hiçbir kaleci şu şutu çıkaramaz.
It's a great strike.
Allegri. İşte kafayı yedi abi. Bu nedir ya? Victor Osimhen ilk yarının bitiminde şahane bir gol. <clears throat> Bu kontratı iyi değerlendirdi Napoli ve bir sıfır önde.
And back underway. one nil it is.
<clears throat>
There will be one minute added on at the end.
Ve ilk yarı bitti.
And we're back the first half.
Osimhen'in mükemmel ötesi golüyle ilk yarı bitti. Kvara asist gol Osimhen. Şimdi şuradan ee, bir saniye. Ayarlardan mıydı? Taraf seç. Aynen. Juventus'u seçiyoruz. Haydi bakalım. Takım yönetimi. Ee, oyuncu değiştireceğim. Juventus'ta. Cambiasso yerine Villa'yı alacağım. Aynı şekilde Mini'yi alacağım sonra Kenan'ın Yıldız, Kenan Yıldız'ın yerine ama e, Kenan'ı bekleteceğim şu anlık. Juventus bu arada üçlü defans oynuyormuş. Evet. İkinci yarıya başladık. Haydi bakalım.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
Victor Osimhen'in golü var. Juventus'ta da gol atabilecek miyiz? Bakalım yapay zeka Napoli ile neler yapacak. Topu kaptık Gatti.
Nicely timed tackle.
Zambo. Zambo Anguissa.
They've given him too much space.
Topu Locatelli kaptı diyecektim.
And he's lost custody of the ball here.
Politano. Kvaratskhelia. Şenzi. <clears throat> İlk dakikadan beri gerçekten Napoli çok baskılı oynuyor.
Can someone get on the end of this?
Osimhen'in harika golü. Müthiş bir şut.
A time and a place for finesse.
Di Lorenzo.
Maybe that was neither the time nor the place.
İlginç golleri vardır. Bremer. Gatti. Juventus'un da artık kendine gelmesi lazım.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Gerçekten bayağı ezildi oyun olarak.
He certainly had an impact on that first half, scoring that late goal.
Napoli psikolojik olarak çok üstün şu an.
But his overall contribution was really good, and he got better as the half wore on.
Top kaybı. Politano. Politano'nun da şahane bir şutu direkten dönmüştü hatırlarsanız. Gerçekten Osimhen şahane bir gol attı.
He has teammates around him.
Başlığa girer.
Osimhen.
Osimhen!
Really in the mood today.
Müthiş kurtarış!
That was almost another one.
Well, he looks so sharp, doesn't he?
Szczęsny!
Just not the was hoping for there.
Polonyalı kaleciden inanılmaz uzandı. Bayağı iyiydi.
Short corner taken.
Aynı golü atıyordu bu sefer yemedi. Şimdi Villa aldı.
And giving it away.
Kenan. Kenan Yıldız.
Pressure applied.
Milli oyuncumuz Kenan Yıldız. Rabiot. Rabiot defans arkasına faul yok mu? Napoli cidden iyi oynuyor. Yapay zeka da iyi oynuyor Napoli ile.
Juventus recovering possession well.
Topu kaptı Juventus. Dušan Vlahovic. O da son haftaların formda ismi Vlahovic.
Rabiot.
Rabiot. Juventus gerçekten karambolde şu an. Osimhen. Topu kaptı Juve. Vlahovic. Kenan. Kenan Yıldız.
The object of the exercise from Juventus is to get forward.
Kenan rakibinin üstüne üstüne gitti, top kaybetti.
That's what they're doing.
Kenan'ı çıkartacağım arkadaşlar. Yoruldu hem. Buraya bir Arkadiusz Milik gider. Eski bir Napolili e, Milik'i aldım. Bir de Rugani alıyorum Gatti yerine. İki değişiklik birden Juventus'ta. Oyun durunca değişiklikler gelecek. Kvara.
What was the chance they could get caught out on the break here?
Zambo. Zambo. Dakika altmış yedi, durum bir sıfır hala Di Lorenzo.
Di Lorenzo? It might be. And the keeper more than equal to the task.
Şut Szczęsny. Szczęsny gerçekten skorun artmasını büyük bir etkiyle etkiledi yani cidden.
Double substitution for Juventus.
Evet, oyuncu değişiklikleri geldi. Napoli beş korner kullanmış. Juventus bir.
So the corner played into the box.
Orta kafa Vlahovic.
And stopping the danger.
Oyuna yeni girdi eski Napolili Arkadiusz Milik. Milik gidiyor. Milik.
Milik.
Son süratı ilerledi Milik. Di Lorenzo kapattı.
And there it breaks down. Credit to the defence.
Polonyalı santraforu Juventus'un Milik.
Just twenty minutes remaining now. It's a really good authoritative tackle. Throw in here. Amir Rrahmani. Lobotka.
Stanislav Lobotka.
Anguissa.
Zambo Anguissa. Danilo. Lobotka. Danilo.
Tackle completely mistimed, and you would expect the booking under the circumstances.
Faul. Lobotka yerde. Danilo'nun faulü var. Kaptan Danilo.
Well, the referee has taken note of his name and number.
Ve sarı kart.
I think he can count himself a bit unlucky there. It was certainly a foul.
Napoli duran top kullanacak. Zielinski ve Politano topun başında. Kvara! Szczęsny çıkardı, dönen top.
And the verdict of the officials is offside.
Offside.
Well, he just gets caught ball watching here. Needs to be more alive. Won't hardly be offside.
Yani Szczęsny bir gol yedi ama yani onu da tutsaydı gerçekten
Have to be ready for the chance.
McKennie.
zaten daha bir şey diyemezdik. McKennie, Weston McKennie. Sol ayak ortası.
To be cross there.
Kaleye doğru üstten out. Ne biçim bir orta McKennie ya.
Goal kick coming up.
Miretti giriyor, genç yetenek. Miretti. Nap artık Juventus son şeylerini deniyor.
They take advantage.
on dakika kaldı. Yoksa Napoli bir sıfır kazanacak. Rabiot. Rabiot.
Juventus battling against the clock and the scoreline.
Milik. Nathan.
What can they pull out of the fire?
Napoli geçit yok diyor resmen.
Well, no let up, plenty of pressure. Clear foul play as a result.
Faul diyor hakem.
A free kick forthcoming.
seksen üçüncü dakikada Napoli artık süreyi eritmeye çalışıyor.
A really committed challenge, and it's come out for a throw-in.
Milik. Bir taşta.
Osimhen. Advantage played. And the intention was to let the play flow, but no real advantage forthcoming, and now a free kick.
Rabiot ve faul dedi hakem. Arkadaşlar son üç dört dakika kaldı. Uzatmalarda dahil.
Good ball over the top.
Napoli'nin ortası Osimhen. Şimdi Juventus topu kazandı.
And he clears the danger.
Villa. Ara pası geçmedi. Gerçekten Juventus'la oynayamadım. Ben bile oynayamadım. Değişik bir diziliş, değişik bir oyun anlayışı. Napoli ile daha iyiydik ya.
The electronic board delivers the news. Two minutes of stoppage time.
doksan artı iki. Son bir dakika.
Chances on.
Kvaratskhelia, Szczęsny.
Handled by the keeper.
Miretti. Villa. Ve maç bitiyor.
There goes the final whistle.
Napoli bir sıfır kazanıyor.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Napoli'yi tebrik ediyoruz. Günün maçında E A F C yirmi dördün tahmini Napoli bir, Juventus sıfır arkadaşlar.
It was a tight game. Both sides had their moments and chances.
Ee, az gollü bir maç oldu ama gerçekten maçın adamı e, bir gol yenil yemesine rağmen Szczęsny'ydi. Gerçekten Napoli üç dört sıfır farkla yenebil-, yenecekken izin vermedi Szczęsny. Ve Victor Osimhen'in golü maçtaki tek golü işte izliyoruz. Onu ben attım bu arada. Yapay zekanın golü değil. İnanılmaz, inanılmaz çok sert vurdu. Victor Osimhen haftanın golünü attı arkadaşlar. Şu golü hakkında bir yorum alayım sizlerden. Yani yorumlarınızı yazın, size bırakıyorum. İnanılmazdı. Napoli'nin de bence en iyisi takım olarak iyilerdi. Osimhen ve Kvara'ydı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki, e, günün maçı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
PlayStation.